Reklamsız diyorsun yani.
Ay maşallah.
Güzelmiş değil mi?
Güzel güzel. Giriyor da. Antenli de olabilir, düz mercan da olabilir. Bak sen orası bıraksın. Abi sen boş bırak.
Bırak Serdar abi.
Boş bırak, boş bırak.
Bırak Serdar abi.
Mercanmış, düz mercan. Olsun, o da güzel.
Cihan at onu be.
Al balığı önce.
At onu at. Bırak onu geriye. Ya on beş santim at onu aşağı.
Seninki bu değil mi?
Hoppa. Suyun içinde de gösterelim.
Ya ben şovmen değilim ya.
Maşallah. Olsun ya.
<laughs> Abi süper ya. Şuna bak ya.
Güzel.
Bu ne ya? Bir kilo var mı bu?
Arkadaşlara da güzel bir kerterez verdik.
Tutayım mı yandan?
Oldu. <laughs> He maşallah. Güzel. Oldu abi.
Bayılmış zaten. <laughs> Hareket mi etmiyor artık.
Evet. <laughs> Göründüğü gibi ama ufak balık mı o? Küçük.
Beyaz geliyor. Olsun. Mercan mı?
Mercan mercan.
Mercan ama küçük mercan.
Mercan geliyor. Normal.
Çok güzel bir mercan.
Güzel işte ya mercan ya.
Ha.
Mercanlar sardı artık. Pembiş oldu. Oo Yusuf Köse ne yapıyorsun hele bakayım.
Biri çekiyor, boş bıraksın. Boş bırak, boş bırak, boş bırak, boş bırak.
Boş bırak.
Boş bırak.
Kim? Biri boş bıraksın arkadaşlar.
Bırak bırak bırak.
Balık aşağıda da. Mercan.
Evet, güzel mercan ama.
Güzel. Baba mercan.
Evet.
De kimin o? Oo, kaç olta var burada biliyor musunuz? Sayın demişler. İki mi? Üç mü?
Hı.
Aa, anteni mi?
Aha.
Oo güzel. Çok güzel antenli. Of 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 of.
Tamam maşallah.
Şunun güzelliğine bak. Al içeri.
Aman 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 durma orada.
Hanginizin arkadaşlar? Üçünüz birbirinize girmişsiniz. <laughs>
Bir bakayım hangisinde iğneye
Yok.
O benimki.
bakın da ondan yok.
Oo.
Şöyle göster bakalım abi.
Siyah iğne olabilirse ben de uzun iğne.
Büyük mü?
Siyah
Güneş de geldi abi.
Çok güzel ya.
uzun iğne benim.
Ha çıkar onu.
Bunları bir kurtaralım.
Oo güzelmiş. Eyvah eyvah, bu ne olmuş burada ya? Anten.
Ne çipresi ya?
Bu ne yapıyor burada ya?
Güzel bir mercan.
Oo maşallah.
Ş- şöyle bir kaldırıver abim balığını.
Şöyle.
Kaldır şöyle yanına.
Şöyle yanıma doğru. Bir tane attı be.
La biz de bunu bekliyoruz.
Güzel güzel. Baksana abi de.
Kaldır bakalım abi böyle bir.
Antenli mi o da?
Evet.
Evet abi.
Hep anten çalışması var.
Antenli abi.
Katliam yapıyorsun, ayıp oluyor ya.
Şuraya bak ya, alt, alt dudaktan değil mi?
Alt dudak. Bunu tahmin etmemiştim. Evet. Çok güzel maşallah.
Abi ben de hala bir tık ya vurma vurma bir şey.
Ha, maşallah ama vurdurma. Güzel. Kaldır bakalım abi. Şöyle balık. Ha, maşallah abi.
Oo.
Bol şans rastgele.
Oh oh Süleyman.
Antenli. Diyor düz mercan ama çok güzel. Oo maşallah.
Normal mercan galiba.
Normal normal.
Normal daha daha fantastik baksana.
Baksana.
Aa, arkasından kıçından başından yine girmiş.
<laughs> Ey maşallah. Hadi bakalım.
Var orada zaman.
Kimin oltası var?
Benim oltamı çekiyor biri.
Boş bırak, boş bırak.
Bırakın, bırakın, boşa bırakın.
Serbest, serbest, serbest.
Tamam, çek.
Bu kimin?
Sen boş bırak.
Çek, çek Tuğrul abi.
Kimin abi bu olta?
Çek, çek.
Boş bırak, boş bırak, boş bırak. Boş bırak.
En uçtaki kimi?
Boş bırak abi sen.
Aç onu. Ay o abi oradaki kamış.
Oo.
Dur bayağı büyük.
Oo güzel. Anam misinalan beraber koptu ama sende takılı kaldı abi o. Sen çek bakayım.
Tufanda. Çek bakayım. Benim oltada de çekiyor. Çek.
Dur dur dur.
Yavaş çek.
Sana mı takıldı?
Ya benimkini vurdu zaten, Tuğrul abi kaçtı mı onu anlayamadım işte.
Var mı ucunda ağırlık?
Çünkü başka misinalar dolaşık da onlar da gelir yani. Geliyor şeye geliyor. Bu abiye geliyor galiba ya.
Bende var, Tufan'da var.
Dur dur. Çek bakalım abi. Ha burada burada burada.
Şey yok mu ya?
Boş bırakın şu misinayı.
Bir saniye bir saniye dur. Kim çekiyor?
Burada boş bırak.
Bırak bırak.
Tamam çek. Çek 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 çek.
Bir dakika. Geldi.
<laughs>
Anası. Getir bakayım. Getir. Şimdi. Evet gelsin herkes iğnesine baksın kimin.
Göreceğiz var mı yok var mı?
Kurşun olmasın o?
Değil abi.
Hmm, giriyor ya.
Geliyor geliyor. Antenli. Yavaş.
Yok düz mercanmış ya. Düz.
Ne geldi?
Mer
Antenli mi?
Hmm. Yavaş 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 yavaş. Hoppa. Maşallah.
Köklemiş değil mi?
O ne ya?
Dile bak.
Pipisini mi çıkarmış ağzından?
Ağzından çıkarmış.
Yutmuş mu?
Hırsız değil abi.
Yutmuş mu?
Yok yanakta.
Güzel.
Geliyor.
Geliyor mu?
Büyük geliyor hem de.
Amına koyayım gopez lan o.
Ya yapma, küfür etme.
Vur kepçeyi, vur aşağı.
Dur dur, acele etme, acele etme.
Alayım ben.
Geliyor da.
Ben mi geçeyim?
Yok yok, acele etme.
Uzatayım mı bunu?
Yok yok.
Tufan dur dur abicim dur.
Yok. Dur dur, acele etme abi.
Dur Tufan.
Gelsin
Tamam tamam.
Sen çık gel böyle. Abi sen tut bunu.
suyun üstüne gelsin balık.
Tamam. Tamam sen geç.
Al abi.
Balık gelirse alırım Cihan.
Bu düz mercan bu ya ama güzel iri.
Büyük mercan al.
Yok yok, kepçe istemez o ya. Ha maşallah mercana. <laughs> Mercan.
Mercan.
İşte bu mercanlardan.
Antalya'nın düzü.
Evet, Antalya'nın düzü bu. Şöyle bir göster bakalım abi, boyunla beraber alalım seni de. Ha maşallah.
Bizi de korkuttun Serdar abi. Cırt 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 hareketler yapıyor. Biz de artık artık.
Ya dudağından yakalıyor da ondan korkuyorum ya.
Güzel mercan maşallah. Güzel mercan bu da galiba.
Mehmet, Mehmet göster.
Küçük be.
Evet bakalım Mehmet. Hani bakayım.
Küçük küçük.
Oo Mehmet.
Ee, mercan ya. Ha, maşallah.
Mercan mı?
Mercan.
Bırakma Mehmet, denize bırakma onu.
Bırak.